Evet arkadaşlar, Part dört ile devam ediyoruz. Şöyle kısa bir mola verdik. Ee, Fenerbahçe'deki seçim sürecini konuşacağız şimdi.
Evet.
Saadettin Saran biliyorsun e, yayıncı kuruluş olmak için gerçekten büyük uğraşlar verdi.
Evet.
Ama Türk futbolunun hiçbir noktasında istemedikleri için kendisini.
Evet.
E, Türkiye Futbol Federasyonu tarafı, orası zaten apayrı bir mevzuydu da e, şu an Fenerbahçe'ye başkan adayı ve listesi de hazır.
Hı hı. Hı hı.
Yakında zaten e, listede kimler olduğunu da e, ilerleyen dönemlerde yine burada üçüncü Devre kanalında konuşuruz.
Hı hı.
Ama şu anki mevcut durumda şöyle biraz Ali Koç'tan başlamak istiyorum. Ali Koç'un sence artıları ve eksileri nelerdir?
Ya Ali Koç'un e, artıları eksileri baktığımızda Ali Koç'un şöyle eksileri vardı. Yani geldiği süre zarfında şu anki kurmuş olduğu kadroyu bence ilk başta kurması gerekiyordu.
Kesinlikle.
E, çünkü bu başta bu tecrübeli kadroyu kuracaktı. Şampiyonluğa ulaşacaktı. Akabinde e, sonra genç topçuları yine bir e, şey, nasıl anlatayım? Bir ileriye dönük bir kadro kurmak istedi genç topçulardan. İşte hani e, alalım, satalım, e, büyük bir takım olalım.
Evet.
Daha da yani böyle böyle bir şey yapalım diye ama e, bu Fenerbahçe'de biraz e, yemiyor oluyor.
Benzia gibi, Frey gibi.
Çünkü niye Fenerbahçe e, gerçekten yani büyük bir kulüp, taraftarları da sabırsız çünkü uzun bir süredir yani şampiyonluk da görememiş.
Bir yandan hasat yaparken bir yandan da e, şampiyon olman gerekiyor ki
Evet. Ya bunu yapacaksın ki o senin genç topçuları getirdiğin zaman aralarda e, abileriyle beraber bu e, futbolu oynayacaklar. Hem tecrübe kazanacaklar hem de senin ileriki zamanlarına yönük e, şampiyonluklarda da katkıda bulunacaklar. Yani bunlar da bu şekilde olabilir. Eksileri bu yönde ama artıları da şu olabilir. E, Ali Koç e, denilen e, başkan e, güçlü bir yani Koç ailesinden. Yani maddiyat olarak e, yani gerçekten kimseyi Fenerbahçe'ye ezdirmez.
maddi olarak çok şey verdi.
Güçlü bir adam.
Evet.
E, yani zaten yani bunu görüyoruz güçlülüğünü her noktada. E, ezemiyorlar zaten, hani bir başkası olsaydı e, çoktan, hani bir başka bir kulüp olsaydı yok olurdu. Yani bu bu kadar baskıya rağmen yok olurdu normal şartlarda.
Tabii be- normalde zaten Fenerbahçe'nin borcu da şu an e, aldığı döneme bakarsan eğer hemen hemen yarı yarıya azaldı yani.
Hı hı. Ya şöyle zaten hani borçlarını her türlü kapatır ama e, bir fair play e, muhabbetinden dolayı yani bunlara girişemiyorlar zaten.
Evet.
Oyuncular hani ona göre transfer de edemiyorlar. Hani oyuncu göndermesi gerekiyor ki oyuncu sana girdiği ve çıktığı e, parasal noktada göstermen gerekiyor UEFA nezdinde.
Evet. Dengelemen gerekiyor.
U E F A'da devam edebilmen için. Yoksa adam sana ambargo koyuyor, gidemiyorsun yani U E F A'ya maçlara.
Ama finansal fair play olmadan da mesela e, bu seneki getirdiği oyuncular ortada. Yani demek ki finansal fair play e, el freni olmasaydı eğer Fenerbahçe'nin tarafında
Ama şunu görüyorum yani demek ki e, tamam fair play muhabbeti var ama bunu sen yapabilirmişsin. Yani bu topçuları yine getirebilirmişsin.
t- tabii ki yani demek ki o, o vizyon varmış yani demek ki.
Ya getirebiliyormuşsun yani. Varmış ha. Ya Aziz Yıldırım dediği gibi Aziz Yıldırım da diyor diyor yani Fenerbahçe'ye abi Benzema'ya getireceksin.
Evet.
Fenerbahçe Benzema'ya gelecek. Çünkü Fenerbahçe bunları görmüş zamanında. Ya
Hatta o zaman da dedi ki Dzeko'yu al.
Dzeko'yu al dedi.
Evet.
Ya biz bak e, gidiyoruz Fenerbahçe'nin eski maçlarını izliyoruz.
Evet. Evet.
Hala.
Evet.
Yani duygulanıyoruz. O eski Alex'li, Anelka'lı hani böyle bir bir kadrosu vardı Roberto Carlos'lu. Yani niye onlara gidiyoruz? Abi çünkü Fenerbahçe bunlara layık.
Evet.
Yani kötü bir takım değil ki. Yani Fenerbahçe'nin Fenerbahçe olarak bakma. Genel olarak baktığın zaman Fenerbahçe basketbolu, voleybolu, handbolu, işte ne bileyim yüzmesi, e, cirit atması da, halteri de abi hep şampiyonluk peşindeler ya.
Evet.
Ülkeyi temsil eden oyuncularımız var sürekli. Yani şu an ya Euroleague'i çok takip etmiyorum ama yine gördüğüm kadarıyla en son Barcelona'yı farklı bir şekilde skorla yendiler.
Euroleague'i takip ediyor musun? Evet. Sonra Milano'ya tek sayı farkla şampiyon oldu ama oradan bir örnek vereceğim.
Hı.
Mesela atıyorum e, Fenerbahçe Euroleague kupasını İstanbul'a getirdikten sonra e, yaklaşık beş altı sene geçti ve akabininde tamam oyuncu kadrosu olarak e, çok bir kalite standardı yakalanamasa bile dünya çapında teknik direktörler geldi.
Hı hı.
İşte koçlar geldi. E, atıyorum Dimitris Itoudis bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
E, en son işte Sarunas koç geldi mesela.
Evet.
O biraz daha agresif basketbol oynatıyor. Hatta dün akşam e, Fenerbahçe Be- Beko ile alakalı gece e, videoyu da atmıştık arkadaşlar.
Hı hı.
O videoya şöyle bir uğrayın. Bu arada abone olsunlar kanala.
Tabii e, Üçüncü Devre kanalına abone olalım.
Like atsınlar.
E, ve abone olalım, beğenelim ve takip edelim. Ki e, arkadaşımız daha da e, böyle videolar çeksin, daha da kendini geliştirsin. Bizlerle beraber olsun. Like atmayı unutmayalım.
Yani dediğim gibi burada e, Fenerbahçe'ye sen eğer basketbolda atıyorum getireceğin hoca Dimitris Itoudis'tir ki bana göre Euroleague'in en iyi beş koçundan bir tanesi.
Evet.
Sarunas aynı şekilde. Zamanında Obradovic geldi aynı şekilde. E, futbol takımında da bu standardı yakalamak gerekiyor. Yani Obradovic'ten sonra İsmail Kartal mı gelir? Pardon, e, Jorge Jesus'tan sonra İsmail Kartal mı gelir tartışmaları bu yüzden.
Evet.
Aslında Jesus yerine herhangi X bir teknik direktör gelseydi ve peşine İsmail Kartal gelseydi mesela hiç kimse bunu yadırgamayacaktı.
Hı hı. Evet.
Ama verilen kararların aksine tekrar alınan ikinci kararlar sıkıntı yaratıyor. Şimdi sen diyorsun ki Serdar Dursun'u gönderdin, yerine Umut Nayir'i getirdin. Doğru karar mıdır?
Tamam.
Sezonun başı için konuşuyorum.
Yani Umut Nayir tabii ki doğru karardı.
Sezonun başında doğru karardı.
Doğru karardı.
Sonra baktın gördün dedin ki ya Serdar Dursun hani biraz daha e, şapkadan tavşan çıkartır tarzı bir oyuncu olduğu için Umut Nayir'i gönderip bu sefer Serdar Dursun'u aldın yerine arada geçen fark altı ay.
Evet öyle bir topçu. Evet.
Şimdi insanlar diyorlar ki bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu oluyor.
Evet.
Şimdi bu tutarsızlıkla beraber e, insanlar yanlış anlamaya başlıyorlar bazı şeyleri. Bakın şimdi Oosterwolde geçen sene geldi altı buçuk milyon euroya. Çok ciddi bir paraya.
Evet.
Sonradan öğreniyoruz ki biz Jesus e, işte kullandığı bazı kelimeler kendisini düşürmüş. İşte demiş ki işte bu nasıl bir yürüyüş, bu nasıl bir koşma şekli falan diye çocuğun moralini bozmuş.
Hı hı. Hı.
Kötü bir niyetle olmasa bile oyuncunun morali düşmüş. Şimdi bu seneki verdiği performans ortada.
Evet. Ya tabii bu sene Oosterwolde yani e, ben de eleştirdim Oosterwolde'yi. Yani dedim ki hani bu fizik, bu duruş da hani böyle bir e, şey olmaz. İkili mücadelede yere düşüyor, topla e, işte hareket edemiyor, çalım atamıyor. Ama şunu görüyoruz ki Oosterwolde gerçekten özgüvenini topladıktan sonra farklı bir topçu.
Evet.
Yani aslında yerini şimdi yerini buldu gibi bir şey oldu.
Evet.
Yani normal şartlarda e, kanat değil de stoper anlamında şimdi güncel stoperlere baktığımızda artık günümüzün futbolu biliyorsun ki e, durağan futbol değil, hareketli futbol.
Müthiş bir sol stoper.
Yani çok yani ilerideki topçu ne kadar hızlıysa savunmada o kadar hızlı olması lazım ki tabii hücum edildiği zaman anında geri koşabilesin.
Evet. Takımın boyu uzamasın. Evet.
Şu an fizikli bir topçu, dediğim gibi süratli bir topçu ve bunun akabinde de gördüğümüz gibi zaten e, Avrupa maçında ilk maçımızda yani öyle bir gol attı ki e, kendi savunmasından yani e, savunmadan çıkıyorsun, bir depar atıyorsun, e, rakip ve kaça giriyorsun ve gidiyorsun akabinde o kadar koştuktan sonra bir de son vuruşunu yapıyorsun.
Ya dakika kaç kardeşim, sen ne yapıyorsun ya? Hı hı. Verkaca giriyorsun Dzeko'yla. Net bir gol vuruşu.
Hani kardeşim ciğer yok mu sende?
Sana kim hatırlattı son vuruş olarak?
Son vuruş olarak bana kimi hatırlattı? Gelmedi yani.
Fernando Torres.
Torres. Düzgün bir vuruş yaptı yani.
Net bir gol vuruşu. Onun da mesela Fernando Torres'in işte klasik bir santrafordu ama forvet özellikleri fazlasıyla vardı.
Yani
Ee, işte omzunun arkası, omzunun üstünden takım arkadaşına bakan santrafor olarak söylüyorum.
evet. Evet.
E, topu aldıktan sonra topu sürüş şekli, e, net bir gol vuruşu yapması, köşeye topu bırakması çok iyi gitti.
Çok iyi gitti ya. Hani e, bırak herkes izledi o pozisyonu. Yani rakip oyuncular bile yani dediler ki ya bu adam savunmadan bir gidiyor bakalım nereye kadar gidecek.
Evet.
Abi bunu bir izleyelim bu nereye gidiyor?
Nasıl bir nasıl gidebilir yani?
Yani bu gitti ve gol attı abi. Bu gitti ve gol attı.
Stoper özellikleri de şu çok dikkatimi çekti. Şimdi normalde nasıl stoper olunur el kitabının birinci sayfasında şu yazar. Stopersiniz.
Hı hı.
Rakip santrafor size gelecek.
Hı, evet.
Rakip santrafor sizin markajınız, markajınızdan kurtulmak için kendi yarı alanına doğru koşacak.
Hı hı.
Bu oyuncuyu takip edin. Fazla uzaklaşırsa eğer devredin.
Diğer takım arkadaşınıza devredin, mevkinize dönün.
Aynen. Hı hı.
Çünkü eğer siz bu adam topla buluştuğunda adamı imha edemezseniz, adam yüzünü sizin kalenize dönerse pozisyon gol olur. Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'den gitme sebebi bu. Doğru mu? Yani dönememesi.
Evet, dönememesi.
Serdar Aziz'i eleştirdiğimiz e, noktalardan biri bu. Yani rakibi topu aldığı anda imha edeceksin.
Ya bunların bunların aslında futbolu e, şey olarak bitmiş oldu. Yani bunlar duran savunmacı oldukları için.
Hı hı.
E, evet savunma anlamında Serdar Aziz gerçek manada yani ama çok hani sakatlıklarla çok boğuştu. Ama her geldiğinde bir e, fayda katkı sağlamıştır. Ama Serdar Aziz'in artık yani Fenerbahçe'deki bence serüveni bu sezonla beraber sonlanacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Ee, dediğim gibi artık günümüz futbolundaki Oosterwolde gerçekten tam bir e, dediğim gibi savunma ama ama işte Oosterwolde savunma oyuncusu olarak devam etmek istiyor mu?
Stoper.
Yani bu aslında onun için karar vermesi gereken durum onda. Çünkü yani e, o e, futbola işte hani bek olarak profesyonelliğin bek olarak devam ettirdiği için Fenerbahçe'ye de yine o şekilde sol bek olarak geldi.
Bek oynamayı daha çok tercih ettiğini söylüyor. Hı hı.
He, yani Ferdi'den dolayı o sol beke kimse gelemiyor şu anda. Yani öyle bir böyle bir performans var ki sen kimi getirirsen getir sol kanada oynatamazsın şu anda Ferdi'yi kesip de.
Evet. Ama stoperi oynatırsın.
He, stoperi oynatırsın. E şimdi e, Oosterwolde'ye de yine bir özel bir çalışmayla beraber en azından e, Oosterwolde'ye bunu hani sağlarsan şayet e, bu adamın da gönlünü alırsan bak seni bundan sonra stoper olarak hayatına gel sürdürelim profesyonelini böyle devam ettir. Sana da gel bunu e, çalışmasını yapalım. Bundan sonra da gideceğin neresi olursa olsun gideceğin yerlerde stoper olarak oynarsın. Hem de alternatif bir stoper. Yani şöyle hem stoper, stoper oynayıp hem de sol bekte oynayabilirsin. Hatta sol açık bile oynayabilirsin de, diyebilirler bunu ama bunu öncelikle savunmayı kabul etmesi lazım. Çünkü savunma noktasında iyi.
Evet.
He, tamam. E, bazen müdahalesi e, yani bir penaltı gerektirecek müdahaleler ya da bir serbest vuruş müdahaleleri hani o şeyi yapıyor. Ama o da neden? O tecrübesi olmadığından dolayı yani bilemiyor.
Tabii yaşı da çok genç.
Ya çünkü bir Bonucci'ye baktığın zaman aslında Bonucci onun için tam bir e, idol.
İdol.
Yani Bonucci buna bir e, özel bir eğitim yani bak şöyle şöyle yaparsan daha iyi olur. Çünkü sahada görüyoruz ki Bonucci'nin yapmış olduğu müdahaleleri bazen hani çok gerçekten yavaş artık futbolun kariyerinin sonlarına gelmiş ama e, savunmaya gidip yaptığı birkaç hamleyle beraber e, onu görüyoruz ki bu adamdaki tecrübe yani tecrübeyle beraber topu savuşturabiliyor.
Hı hı. İki oyun oyuncuyu, iki farklı oyuncu şeklini bir araya getirmiş ve bu sezon hem Avrupa Kupası'na hem Süper Lig Kupası'na hakim.
Evet.
Ee, iki tarafta da en büyük favorilerden bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi bu noktadan sonra Fenerbahçe şampiyon olur olmaz, Ali Koç kalır veya kalmaz. Ben, ben kalmaz durumuyla alakalı. Ee, Saadettin Saran şu an listesi hazır dediğim gibi.
Hı hı.
Onun haricinde bir tane de Aziz Yıldırım'ın e, çok yakında da ismini veririz zaten arkadaşlar. Kendisinin listesi hazır. Aziz Yıldırım'ın desteklediği bir aday çıkacak. Ee, ve böyle bir seçimde Fenerbahçe nasıl ayrılır bu seçimden?
Ya ben şunu söyleyeyim. Yani ne olursa olsun Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum öncelikle. Çünkü e, kimse gelip Fenerbahçe'yi yemek için gelemiyor abi Fenerbahçe'ye.
Tabii ki yani.
Fenerbahçe'ye fayda sağlayamazsın abi. Fenerbahçe'nin otuz milyon taraftarı var abi. Seni yer bitirir. Yani istersen yani istersen Feriştahın ol.
Ya da oturamazsın o koltukta tabii.
Yani yok eder seni o yüzden. Dediğim gibi hani kim gelirse gelsin Fenerbahçe için geleceğini düşünüyorum. Fenerbahçe hani Ali Koç da yine Fenerbahçe'nin e, şampiyon olması için elinden geleni yaptığını düşünüyorum ama e, daha öncesinde yani bu kadroyu kurduğu gibi daha öncesinde yapabilirdi, kurabilirdi. Tabii ki şu anda e, yani genel bir yani şimdi iki, iki, üç Nisan'da mıydı? iki Nisan'da mıydı?
İki.
iki Nisan'da bir genel kurul toplantısı yapılacak.
Hı hı.
Bir oylama sunulacak. Yani ben e, şöyle söylüyorum. Tabii ki bizim bunu söylememiz belki bir yerlere gidip bir e, yani merak uyandırmayacak. Belki bizim sözlerimiz dinlenmeyecek. Belki hiç duymayacaklar bunları ama e, en azından Fenerbahçe'yi yani bir alt lige düşürmek e, biz her noktasında kabulüz. Yani siz ne karar alırsanız biz o kararın arkasındayız bir Fenerbahçe olarak. Çünkü yani topluluk neyse biz ondan yanayız. Çünkü gördüğümüz kadarıyla e, gerçekten de ya istemiyoruz.
İstenmiyoruz burada.
Ama Fenerbahçe'yi bir alt lige düşürdüğün vakit federasyon yine aynı federasyon. Ee, yine işte başkan aynı başkan. İşte kurullar aynı insanlardan kaynaklı. Ee, yukarıdaki yani sen düştüğün zaman Galatasaray'ı, Trabzon'u yine aynı yerdeler. Ya bu sefer oraya daha da böyle e, babanın çiftliğine çevirecekler. E, yani daha da böyle kurulacaklar. Sen alt ligde olacaksın, belki alt ligden seni çıkarmayacaklar. Bir kumpas yapacaklar. Yine aynı şekilde senin şampiyonluğunu engelleyecekler. Yine aynı bunlar olabilir. Yani bunlar ol- olabileceği için.
Çünkü zaten Süper Lig'deki hakemler orayı da yöneten hakemler.
Ha, buraya buraya yönetecek.
E, o da Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı.
E, şimdi birinci ligdeki hakemler çok daha iyi hakemler değil. Yani birinci lig futbolu Süper Lig futbolu gibi de değil. Yani birinci lig futbolu çok futbol oynanmıyor. Yani daha çok gı- he, yani kırma, dökme, işte hani bir pozisyon olup gol atar, ondan sonra hani e, maçı kazanmaya bakar.
Fiziksel mücadele.
Yani oradaki futbol bu.
Evet.
Şimdi sen bir de Fenerbahçe kimliğiyle oraya gitmiş olacaksın. Her takım sana karşı ayrı bir motiveyle çıkmış olacak. E, ne kadar şey olursan ol, senin adın Fenerbahçe. E, o yüzden dediğim gibi yani adam bir gol bulur, savunmasına çekilir. Öyle dediğin gibi hani birinci ligden e, şampiyon olmak çok da kolay değil. Şampiyon olup yukarı çıkman kolay değil.
Evet.
Sen şampiyon olup da yukarı çıksan dahi dediğim gibi bu kirli düzeni bozamazsın, değiştiremezsin. Senin burada yapman gereken takımı bir araya toplayıp e, birlik, beraberlik, yani bütün herkes cami olarak ne olursa olsun e, abi abi kıracaksak biz kıralım abi.
Mücadelemize bu şekilde devam edeceğiz.
Dökeceksek biz dökelim. Gene sahamızda. Ya bunlar yapılıyorsa hani bunlar yapılsın madem hani ha bunu legal legal olarak devam edilecekse şampiyonu ya bak şöyle bir durum var.
Legal o zaman bunlar.
Şimdi Fenerbahçe'yi şike ile beraber suçlama yapılıyorlar. Fenerbahçe şike yapmak istese sence Ali Koç e, parasal mevzuda şikenin kralını yapmaz mı?
<laughs> Kredi kartından tek çekilir mi?
Yani yani e, on senedir şampiyon olmayan bir takımdan konuşuyoruz, farkında mısın? Ve diyorlar ki e, bu takım şike yapıyor diyor.
Ya.
La o kardeşim yani şike yapan takım şampiyon olmaz mı Allah aşkına abi anlatın daha bu durumu ya.
on yıldır şampiyon olmadı.
Ya hala diyorlar ki ya on sene içerisinde Galatasaray olmuş beş defa şampiyon, Trabzon şampiyon olmuş, Beşiktaş, Başakşehir şampiyon olmuş, Beşiktaş şampiyon olmuş, Fenerbahçe şampiyon olamamış. Hala diyorlar ki Fenerbahçe işte bu hakemleri de alıyor. La kardeşim, la bir hakemleri alıyoruz da. Biz bu takımları da satın alıyoruz goya.
Evet.
E, hani nerede şampiyonluk? La hani hani? Ya bir şampiyonluğu bize gösterin de madem hani desinler ki Fenerbahçe bu sezon bu sezon hakemleri aldı, şampiyon oldu.
Yani şike yapıyor desinler, biz de anlayalım.
Kardeşim la bırakın bu algıyı da. La bırakın ya.
Oraya, oraya, oraya gelelim. Son bölümümüz zaten konu o. Ee, Fenerbahçe, Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki şampiyonluk yarışını konuşacağız.
Tamam.
Son bölümümüze geçelim arkadaşlar.
Geçelim.